Herkesin dünyayı değiştirmesine kesin gözüyle baktığı blockchain teknolojisi aslında dijital verileri saklayan ve koruyan çeşitli bilgisayarlara dağıtılmış bir defter olarak çalışan merkezi olmayan bir ağdır. Birden fazla tarafın aynı anda erişebildiği merkezi olmayan nitelikte bir defter olması ana avantajlarından biridir. Ayrıca kaydedilen verilerin değiştirilememesi güvenliği arttıran diğer unsurlardan biridir. Blockchain teknolojisi güvenlik ve şeffaflık gerektiren bir anlaşmaya dahil olan tarafların işlemlerinin doğrulanması ve izlenmesini sağlar. iki bin yirmi bir yılında Solana, Cardano ve Avalanche ağlarının yükselişine tanıklık ettik. Fakat bugün iki bin yirmi iki yılına damgasını vurabilecek bir blok zinciri ağından bahsedeceğiz dostlar. Evet arkadaşlar, Kripto Mimarı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Terra Luna projesini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Luna şu anda market sıralamasında Solana'yı bile geride bırakmış durumda ve fiyatı yüz dolar seviyelerine kadar dayandı. Terra Luna piyasaya bazı benzersiz konseptler ve teoriler getiren merkezi olmayan bir finansal altyapı ve blok zinciri protokolüdür dostlar. Ağ, kullanıcılara internet için programlanabilir bir sistem getirmek için yerel bir token, sabit para protokolü, Oracle sistemi ve akıllı sözleşmelerden yararlanır. İsterseniz daha fazla vakit beklemeden videomuza başlayalım. Fakat kanala yeni gelen takipçiler için şunu demek istiyorum. Bu kanalda gelecek vadeden birçok altcoin inceliyoruz dostlar. Mesela bir ay önce Kadena projesini incelemiştik. Biz projeyi incelerken beş dolar fiyatlarından işlem görmekteydi ve projenin arkasının çok sağlam olduğunu belirtip Binance'te listelenmesinin çok olası olduğunu söyledik. Gördüğünüz üzere şu anda Kadena projesi Binance'te listelenmiş vaziyette ve fiyatı on dolarlara kadar dayandı. Bizim belirttiğimiz yerden yüzde yüzlük bir kazanç sağlamış durumda. Piyasa bu kadar kötüyken kaliteli projeler sayesinde kazanmaya devam ediyoruz. Değerlendiren arkadaşları tebrik ederim. Siz de bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoları yakından takip etmelisiniz arkadaşlar. Terra, dünyanın önde gelen fiat para birimlerine karşı fiyatı sabit olan dijital olarak yerel varlıklar yaratarak kripto para birimlerinin toplu olarak benimsenmesini kolaylaştırma vizyonuyla Ocak iki bin on sekizde kuruldu dostlar. Para teknolojisindeki önceki yeniliklerin büyük ödeme ağları tarafından ön yüklendiği akılda tutularak Terra, Asya'daki on beş büyük e-ticaret şirketi olan Terra Alliance'ın desteğiyle doğdu. Yıllık işlem hacminde ve kırk beş milyon kullanıcıda toplu olarak yirmi beş milyar dolar işlenmekte. Projenin vizyonu devasa bir ödeme ağının benimsenmesi ve kullanıcı katılımı ile ilk kez bir blok zinciri ödeme ağını hak ettiği ölçekte ön yükleyebilmek ve çok daha güçlü ürünleri ve kullanım durumlarını kolaylaştırmaktır. Kurucu ortakları Daniel Shin ve Do Kwon arasındaki konuşmalar sırasında gördüğünüz üzere fotoğraftaki kişiler Daniel Shin ve Do Kwon arkadaşlar. Bunlar arasındaki konuşmalar sırasında Terra kavramı kripto para biriminin ve bunların etrafında inşa edilen blok zinciri altyapısının anında ve yoğun kullanımına yönelik bir çözüm olarak başladı. Onlara göre Fiyat istikrarı ve benimsenme, kripto para birimi ve blok zinciri altyapısının kitlesel olarak benimsenmesine yönelik ilk adımların hazırlanmasında önemliydi. Asya'nın en büyük e-ticaret platformlarından birini inşa etme konusunda kapsamlı deneyimiyle Daniel Shin, ödeme ağlarında karşılaştığımız ve sadece kademeli iyileştirmelerle çözülemeyen mevcut sorunları ortaya koydu. Önceden merkezi olmayan bir uygulama geliştiren bir kablosuz ağı girişiminin kurucusu olan Do Won, Terra'nın bu sorunları nasıl sıfırdan para kazanmak için bir fırsata dönüştürebileceğini açıkladı. Web sitesine şimdi geri dönüyorum dostlar. Çok sade bir web sitesi yaptıklarını görebiliyoruz. Gerçekten kolaylıkla anlaşılabilir bir düzeyde. Siz de dilemeniz takdirde inceleyebilirsiniz. Web sitesinin devamında bir belgesel hazırladıklarını görüyoruz. Kısa bir belgesel. Dileyen arkadaşlar bunu da izleyebilirler. Bunun dışında söylemek istediğim birkaç şey daha var. Terra'nın değer katkılarının bir kısmı ödemeler, özünde kredi kartı ağları, bankalar ve ödeme ağ geçitleri dahil olmak üzere karmaşık ödeme değer zincirini tek bir blok zinciri katmanıyla değiştirmekte. Bu sayede trade yapan insanlara, yani alım satım yapan kişilere önemli ölçüde daha ucuz işlem ücreti sunabilmekteler ve onlara başka bir şeye yeniden yatırım yapabilecek para tasarrufu sağlamakta. Ayrıca Terra'nın hem tüccarlar hem de tüketiciler için ödeme kanalları sağladığı verimlilikle uyumlu olarak güvenilir bir şekilde tarafsız, dağıtılmış ve radikal olarak şeffaf bir ekosistem oluşturmanın temelleri için istikrarlı bir şekilde altyapı iyileştirmeleri ve araçları sağlamaya devam ediyor dostlar. Terra'nın bugüne kadar bir nokta üç milyondan fazla kullanıcıyı bir araya getiren ortağı Chai'ye güç veren blok zinciri altyapısının ilk toplu olarak benimsenmesiyle desteklenen Terra, doğal olarak rekabetçi, programlanabilir ödemeler, lojistik ve altyapı sunan ekosistem inşasına doğru ilerlemekte. Bugün baktığımızda birçok projeye ev sahipliği yapmakta Terra ağı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son Anchor Protocol de Binance'te listelenmişti. Mirror Protocol zaten Binance'te daha da önceden listelenmişti. Gitgide ekosistemlerinin büyüdüğünü görmekteyiz. Bu da içeriye daha fazla kullanıcı çekmekte. Web sitesinin devamına baktığımızda yine Web üç alanında ve N F T'ler konusunda, DeFi konusunda, merkeziyetçi finans konusunda ekosistem inşasına devam ettiklerini de görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada Build on Terra diyor. Yani Terra üzerinde inşa diyor. Buradan geliştiriciler uygulamalarını Terra ağı üzerine entegre edip ya da bu ağ üstünde tekrar sıfırdan kurabilirler arkadaşlar. Ya da validator olmak isteyenler, yani ağın çalışmasına katkıda bulunmak isteyen kişiler de yine bu web sitesinden çeşitli yönlendirmeleri takip ederek bu süreçleri tamamlayabilirler dostlar. Web sitelerini incelemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten her şeyi çok detaylı bir şekilde, çok sade bir şekilde açıklamışlar arkadaşlar. Siz de kendiniz daha sonra bu web sitesini kesinlikle incelemelisiniz. Bakın burada da yine medyada nerelerde çıktıklarını görüyoruz. Bakın burada Fortune'da, Yahoo Finance'te, Bloomberg gibi dünyanın en önemli medya kuruluşlarında haberlerinin yapıldığını görmekteyiz dostlar. Bunun dışında bahsetmek istediğim son bir konu daha var arkadaşlar. Geliştirdikleri birkaç projeden bahsedeceğim. Bunun İlki Mirror Protokol arkadaşlar. Tıkladığınızda karşınıza bu sayfa açılacak. Mirror Protokolün tabi şimdi detaylı incelemesini yapmayacağım ama ana amacını size anlatacağım. Bu uygulamayı geliştiren kişiler arkadaşlar hali hazırda alım satımı yapılan birçok şirketin sanal kripto paralarını oluşturmuşlar arkadaşlar. Örneğin bir Apple hissesi almak için biliyorsunuz normalde Amerikan vatandaşı ya da Amerikan şirketi olmanız gerekiyor. Aksi takdirde gidip Apple'a yatırım yapamazsınız. Ama Mirror Protokol sayesinde gidip Terra ağı üzerinden U S T para birimini kullanarak, bu da biliyorsunuz dolara eş bir para birimi, bunu kullanıp Apple hissesi satın alabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Neden? Çünkü gelişmekte olan bir ülkedeyseniz ve de diğer ülkelerdeki borsalara yatırım yapmak istiyorsanız, küçük bir yatırımcıysanız önünüzde birçok engel olabiliyor. Mirror Protokol'ün bunu kolaylıkla e, aşarak insanlara çok faydalı bir hizmet sunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın birçok firma var. Bakın burada Alibaba'ya bile yatırım yapabiliyorsunuz. Disney'e yatırım yapabiliyorsunuz. Onun dışında kripto paraların yapmışlar. Aynı şekilde Polkadot, Ethereum, bakın Facebook. Yani birçok firma bu şekilde mevcut arkadaşlar. Bakın Coca-Cola, Netflix. Siz de kesinlikle bu platformu incelemelisiniz. Onun dışında Anchor Protokol'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Anchor Protokol'de de stake yapma imkanınız var. Bunun oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bu proje Binance'te ilk listelendiğinde zaten çok hızlı bir şekilde inceleme videosunu çekmiştik. Onu da videonun üst kısmına koyuyorum arkadaşlar. Dilemeniz takdirde girip Anchor Protokol'ü de oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz demek istiyorum. Kesinlikle göz atmanız gereken bir proje. Binance'te de halihazırda listelenmiş bir vaziyette dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Luna Coin'in CoinMarketCap verilerini inceleyeceğiz. Şu anda baktığımızda otuz üç milyar dolarlık oldukça yüksek bir market cap'imiz olduğunu görmekteyiz. Fully diluted market cap'imiz ise altmış dokuz milyar dolar civarında. Circulating supply yani dolaşımdaki supply'ımıza baktığımızda ise üç yüz yetmiş üç milyon adet olduğunu görüyoruz yaklaşık olarak. Toplam arzımız ise yedi yüz yetmiş bir milyon adet civarında. Bunun dışında şu anda baktığımızda yedinci sırada olduğunu ve yedi yüz otuz bin kişinin listesinde, izleme listesinde olduğunu görüyoruz. Bunlar oldukça yüksek rakamlar. Zaten artık ilk ona girmiş oldukça güvenilir bir projeden bahsediyoruz. Yani buradaki sayıların, verilerin şişmesi oldukça normal arkadaşlar. Etiketlerimize baktığımızda Cosmos ekosistemini görüyoruz. Neden böyle bir etiket var? Çünkü Terra ağı ilk başta Cosmos ekosistemi üzerinde kurulmuştu. Ardından kendi ağlarını kurdular arkadaşlar. Bunun dışında bakın arkasında birçok kapital firması olduğunu görüyoruz. Coinbase Ventures Portfolio, Binance Labs Portfolio gibi, Huobi Capital Portfolio gibi dünyanın en büyük fon yönetim şirketlerinin bu projeye yatırım yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Zaten fiyatı başka türlü bu kadar seviyelere de kolay kolay yükselmezdi. Bunlar çok büyük kapital firmaları arkadaşlar, çok büyük yatırım firmaları. Bunlar destekledi proje, destekledikleri projeleri tabii ki de değerlenmesi için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Bunun dışında hızlı bir şekilde fiyatımıza da bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada uzun yıllar boyunca yirmi sentlerde gezdikten sonra yüz dolarlara kadar çıktığını görüyoruz. Tabii ki de burada büyük kazançlar halihazırda sağlanmış durumda. Yani yaklaşık olarak dört yüz katlık bir kazanç söz konusu arkadaşlar. Ama yine de teknik analizini yapıp olası fiyat hareketleriyle Bir sonraki bölümde olası fiyat hareketlerini konuşacağız. Şimdi bir de listelendiğimiz marketlere bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda Binance'te, KuCoin'de, Gate nokta i o'da, Huobi Global'de, yani dünyanın artık neredeyse bütün büyük borsalarında listelendiğini görüyoruz. Zaten başka türlü kolay kolay bu hacimlere de ulaşmazdı. Bunların tabi fiyatı desteklemesi için oldukça iyi borsalar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet dostlar, şimdi Luna Coin'in teknik analizini yapacağız ve olası fiyat hareketleri hakkında öngörülerde bulunmaya çalışacağız. Öncelikle gözüme ilk çarpan formasyon burada beliren omuz baş omuz yapısı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sol omzumuz, başımız ve sağ omzumuz mevcut ve de bunun fiyat hedefi de bizleri hemen çiziyorum. Yaklaşık olarak götürdüğü seviyeden bir bahsedelim arkadaşlar. yüz kırk yedi dolar seviyeleri, yani ben burada yüz elli doları belirtirdim arkadaşlar. Fiyat hedefi olarak yüz elli dolar hem psikolojik hedef hem de buradaki omuz baş omuz yapısının bize gösterdiği hedef olarak karşımıza çıkmakta. Evet dostlar, burada da belirttik, yüz elli dolar bizim burada satış hedefi olarak karşımıza çıkan bir değer. yüz elli dolar bizim hedef noktamız. Tabii ki buraya gitmesi için öncelikle burada belirttiğim kırmızı yapının, kırmızı direncin kırılması gerekmekte arkadaşlar. Geçmişte de A T H olarak karşımıza çıkmış ama burada yeni bir A T H yapıp ardından hemen satış yemiş vaziyetteyiz. Buradaki trade setup'ı, yani alım satım işlemi, long pozisyon arayan arkadaşların bu setup'a dikkat etmeleri gerekiyor. Hemen çiziyorum bunu da arkadaşlar. Bakın stopunuz buradaki sağ omzun altında olacak şekilde, bakın burada belirttim. Çünkü fiyat artık bu sağ omzun aşağısına kırarsa artık buradaki omuz baş omuz formasyonu iptal olacağı için burada stop olmak gerekli. Onun ve burada hedefleyeceğimiz kazanç da yaklaşık yüzde yüz altmış üçlük bir kazanç, kayıp da yüzde on altılık, yani, e, burada risk ödül oranımız da üç nokta seksen iki arkadaşlar. Gayet iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. Luna Coin'i trade yapmak isteyen arkadaşlar bu setup'ı da akıllarında bulundurabilirler. Finansal bir tavsiye içermemekle beraber. Bunun dışında olası düşüş senaryolarında arkadaşlar burada belirttiğim yükselen trend oldukça önemli. Buna kesinlikle göz ardı etmemelisiniz. Kesinlikle dikkat etmelisiniz. Evet, brush'ı da aldım. Şimdi olası senaryolarda bakın olası düşüşlerde fiyat ilk başta geleceği nokta buradaki beyaz destek hattıdır. Buraya tekrar çarpıp yükseliş hareketleri devam edebilir dostlar. Ama buranın kırılımı sonrası bakın örneğin burada kırılım verip sonra ardından bir retest ve düşüş tekrar devam edebilir. Ve emin olun bu düşüşte elinizde Luna tutmak istemezsiniz. Neden böyle düşünüyorum? Çok ciddi fiyat düşüşleri olabilir arkadaşlar. Karşımıza destek olarak çıkabilecek noktaları da belirteyim arkadaşlar. Bakın burada bir destek hattımız mevcut. otuz yedi dolarlar destek olarak ilk çıkacak noktalardan biri. Böyle yükselen trendlerde arkadaşlar, böyle yükselen trendlerin kırılımında bakacağınız destek noktası ilk yatay destektir. Buranın da kırılımında karşımıza çıkan ilk yatay destek. Tabii ki burada kırk sekiz, yani nereden kırıldığı da önemli. Yani buralarda bir kırılım gerçekleşirse o zaman elli dolarlar elli dolarlar, kırk sekiz dolarlar da destek olarak çalışabilir. Ama ben burada fiyatın otuz yedi dolara kadar düşmesini beklerdim. Oranın da kırılımından artık karşımıza çıkacak destek noktası yirmi dört dolarlar. Buralarda zaten uzun vade yatırım yapmak isteyen kişiler için oldukça iyi konumlar. Hatta uzun vade alım noktasını da size söyleyeyim arkadaşlar. Fibonacci'den göstereceğim. Bakın burada Golden Pocket bölgesi sarı sarı çizgiyle belirtilen bölge uzun vade olarak alım konumu olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Hatta bunu da şu şekilde işaretleyelim. Bakın buradaki destek hattı otuz yedi dolarlar artık uzun vade içinde toplama alanı, tabii ki de bir anda tüm paranızla değil, parçalı alımlar yaparak ekümüle ederek toplama bölgesi arkadaşlar. Burayı da işaretleyelim. Hatta bunu da tekrar yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da belirttim. Bakın otuz altı dolar uzun vade alım olarak burada karşımıza çıkacağını söylüyorum. Siz de buradaki bu çizimleri kendi grafiklerinize uygulayıp arkadaşlar kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Biraz temizliyorum. Fibonacci'mi buradan sildim. Evet, buradaki alım satım değerlerini görebilirsiniz. Orta uzun vade için çeşitli fiyat hedefleri mevcut arkadaşlar. Bunun dışında belirtmek istediğim başka bir konu ise R S I değeri olurdu. R S I'de yetmişleri gördükten sonra bakın satış yediğini görüyoruz. Daha önce de benzer tablolar oluşmuş. Bakın burada yetmiş dolarlara gelip ardından geri çekilmeler yaşanmış. Yine tekrar bakın R S I'de yetmişi görüp yüz dolarlarda A T H yapıp tekrar satış yemiş. Şu anda da benzer bir senaryo ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Fiyatın burada satış yemesi oldukça mümkündür. Ama buradaki kırmızı kutunun kırılımı da bizi yüz elli dolar hedefine götürecektir arkadaşlar. Solana'nın yaptığı hareketi unutmayın, biliyorsunuz o da yüz doları kırdıktan sonra mesela artık iki yüz elli dolarlara kadar hiç durmak bilmeden bir yükseliş gerçekleştirmişti. Luna'da da benzer senaryolar tabii ki gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunda tabii bizi Bitcoin'deki fiyat hareketleri de oldukça etkileyecektir. Luna Coin hakkında bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar dostlar. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ayrıca sorularınız varsa bunu yorumlarda lütfen belirtin dostlar. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca incelememi istediğiniz başka projeler varsa onları da lütfen yorumlarda belirtin. Böylece bir sonraki videoda belki de sizin istediğiniz projeyi de incelemiş oluruz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.